Marco Asensio. Fenerbahçe'ye adım attığı andan itibaren hem kalitesiyle hem duruşuyla fark yaratan, oyunun her anına dokunan bir yıldız. Onu izlerken sadece bir futbolcu değil, büyük maçların gidişatını değiştirebilecek özel bir figür görüyorsunuz. Real Madrid gibi dünyanın en büyük kulüplerinde yıllarca forma giymiş, üç kez Şampiyonlar Ligi kaldırmış bir oyuncunun Fenerbahçe'ye getirdiği mentalite gerçekten bambaşka. Asensio'nun sahadaki özgüveni, tecrübesi ve sakinliği takımın tüm hücum organizasyonuna adeta bir düzen getiriyor. Son haftalardaki performansı ise artık tartışmaya bile kapalı. Attığı klas şutlar, ceza sahası çevresindeki müthiş sol ayağı, oyunu yönlendirişi, boş alanları görme hızı. Asensio'nun her dokunuşunda üst düzey bir kariyerin izlerini görmek mümkün. Takım oyununa kattığı vizyon sayesinde sadece gol veya asist yapmıyor. Oyun aklını tamamen bir üst seviyeye çıkarıyor. Onunla birlikte Fenerbahçe hücumda çok daha yaratıcı, çok daha organize ve çok daha tehlikeli bir yapıya büründü. Rakip savunmalar Asensio'nun oyunda olduğu her an tetikte olmak zorunda kalıyor. Çünkü bir anda sahnenin başrolü olabiliyor. Asensio'nun en önemli özelliklerinden biri de büyük maç oyuncusu olması. Geride kaldığında da, baskı altında olduğunda da oyunun kritik anlarında topu ayağına isteyip sorumluluk alıyor. Fenerbahçe'nin yıllardır ihtiyacı olan o soğukkanlı lider artık sahada Asensio formasıyla dolaşıyor. Attığı her gol bir teknik adam titizliğinde. Verdiği her pas bir sanatçı dokunuşunda. Zaman zaman çizgide, zaman zaman merkeze gelip oyunu kuruyor. Gerektiğinde savunmaya dahi destek vererek komple bir modern futbolcu profili koyuyor. Hem çalışkan, hem zeki, hem de estetik oynayan bir yıldız. Kadıköy tribünleri onu izlerken yılların özlemini yaşıyor. Top ayağına geldiğinde ne olacağını merak ettiren bir oyuncu. Tribünü ayağa kaldıran, taraftarı heyecanlandıran, rakibi tedirgin eden o büyük kalite. Asensio, Fenerbahçe'ye sadece futbol değil, bir güven ve karakter de getirdi. Ayrıca takım arkadaşlarıyla olan uyumu da gün geçtikçe artıyor. Onun varlığı, kanatlar, orta saha ve forvet hattındaki herkesin işini kolaylaştırıyor. Pas bağlantıları güçleniyor, hücum varyasyonları zenginleşiyor. Fenerbahçe artık çok daha öngörülemez, çok daha tehditkar bir takım. Ve bunun en büyük sebeplerinden biri Marco Asensio'nun sahadaki aklı. Teknik direktörün oyun planını birebir uygulaması, gerektiğinde oyunu yavaşlatması, gerektiğinde hızlandırması, topu doğru açıyla doğru oyuncuya aktarması.
Tüm bunlar Asensio'nun Fenerbahçe'deki değerini daha da yukarıya çıkarıyor. Kısacası Asensio sadece bir transfer değil, Fenerbahçe'nin oyun seviyesini yukarı çeken, takımın hedeflerini büyüten ve şampiyonluk yarışındaki en büyük kozlarından biri. Onu izlemek bir keyif, oynadığı oyundan bir kalite akıyor. Ve her geçen hafta bu takımın onunla çok daha güçlü bir kimliğe büründüğü çok net. Marco Asensio uzun yıllar sonra Fenerbahçe'nin aradığı o büyük yetenek, o büyük lider, o fark yaratan yıldız sonunda Kadıköy'de. Ve daha atacağı çok gol, vereceği çok asist, yaşatacağı çok büyük anı var.